Bir yaş aldım sonsuzluğun içindeki bir noktalık hayatıma. Uçsuz bucaksız çöllerdeki bir su damlasının anısına. Zaman varlıklar arasında hiçlikmiş, onu anladım. Bir yaş aldım anılarıma konuk olan her duygunun hatırına. Bazen ağlamama, bazen kahkahalarıma. Duygular gelip geçiciymiş, onu anladım. Bir yaş aldım küsmelerimle, barışmalarımla geçen yıllarda, dostumla, düşmanımla biriktirdiğim hatıralarımda insanlar hayatımdan geçip gidermiş, onu anladım. Bir yaş aldım. Çocukluk anılarımı hatırladım. Anımsadım. Ne kadar çok şey değişmiş hayatımda. Zamanın bir ölçüsü yokmuş, onu anladım. Bir yaş aldım.